Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, günaydınlar. Herkese hayırlı sabahlar. Evet dostlar, şu anda ee, sabah saat şöyle dört. Malum cumartesi pazar istirahatimizi edip şöyle pazartesi sabahta yükümüzü boşaltmaya devam edelim diye yollara düştük gene. Gidelim, yükümüzü indirelim. Ondan sonra bakalım duruma göre hareket edelim. İşimiz gücümüz var. Yükümüzü boşalttıktan sonra da hayırlısıyla işlerimize bakacağız. Şimdi dostlar ben ee, şeyden çıktım. Derecik'ten çıktım. Tekkeköy istikametine doğru, Trabzon istikametine doğru devam edeceğim. Şöyle köprünün altından üstüne bir çıkış yapıp otogar tarafına doğru ilerleyeceğiz. Malum ee, şeyden Tosya'dan başlayıp Samsun'a kadar olan bölümlerimizin e, videosunu çektik. Böyle bir de e, yük boşaltmaya giderken ki sabaha karşı olan videomuzu sizlerle birlikte paylaşalım. Sizlerle birlikte olalım diye böyle çekim yaparak boşaltma yerimize doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bu hafta bizim için hiç iyi gitmedi arkadaşlar. Bu hafta biraz sıkıntılı geçti bizim için. Ee, hem iş açısından hem yük açısından hem de zaman açısından ee, yani aşağı yukarı hem bana hem de bizim biradere aşağı yukarı birer tura mal oldu diyelim. Yani birer turumuz gitti. Olsun bakalım, hayırlısı. Cenab-ı Allah ne e, nasip ediyorsa onu yiyeceğiz. O kadar rızkımız vardır. Dediğim gibi her şeyin hayırlısı. Hayırlı bir şekilde yolumuza düştük. Biz e, denize oltamızı attık. Cenab-ı Allah bize ne verirse dedik. Rızkımıza razı geldik ama yani hani e, şey açısından diyorum. Normalde birer tur daha atabiliyorduk aslında ama e, bu da bazı aksaklıklardan dolayı birer turumuzdan olduk diyelim. Buna da şükür olsun. Evet, e, sabah yol biraz boş oluyor arkadaşlar. Biraz da e, boş olmasın. Biraz da uyku tutmadı beni. E, normalde sabah saat yedide çıkıp gidecektim ama e, uyku tutmadığı için beni dedim ya bu saatten sonra zaten de uyuyamayız. Gideyim dedim. Orada bir iki saatte orada yatarım. Ondan sonra da zaten onlar çağırıyorlar bize, kaldırırlar dedik. Aracımızı çekeriz. İndirmemizi hayırlısıyla güzel bir şekilde yaparız. İnşallah işimize gücümüze bakarız.
Şimdi otogarın o rampayı çıkıyorum arkadaşlar. Evet, vatandaş buraya kadar gelmiş. Burada ee, boşluklarda yatmışlar arkadaşlar. İstirahate çekilmişler ama riskli yani buralarda.
Dostlar gördüğünüz üzere yol bomboş, kimse yok. Sakin sakin istediğimiz şekilde devam ediyoruz. Dedim sabahın namazıyla polis amcamlar yolu mu kestiler ya? Olabilir yani. Hemen maketmiş karşı tarafta. Canuva doğru gidiyor. Canuva. Canik. Aa, kesmişler avriyi yani. Yalan da değil. Zeki, İstanbul ne ki diyor. Evet, sabahın ezeniyle adamlar geldiler kestiler yolu. Gördünüz mü?
Olur be. Bunların da işi o. Buralara yağmış bak. Evin oralarda bir şey yok arkadaşlar. Yukarıda buralara yağmış. Hem de iyi yağmış yani. Yukarılar kupkuru.
Ha yağıyor. Buraya doğru hala yağıyor. Ne bileyim yani. Yukarılar kupkuru, buralara şarıl şurul yağıyor. Allah'ın bolluğu bereketi, ne diyek? Yağsın ya. Belki yağmurun etkisiyle benim de uykum gelir. Biz de uyuruz. Polisler yol kestiler orada. Şimdi birazdan dubaları toplar giderler bu yağmur yağarsa. Ne yapacak adam yağmurun altında orada? Evet, Kirazlık'tayız arkadaşlar. Samsun Kirazlık. Valla bize mazot düşecek dediler. Hala daha düşmedi. Ta cuma gecesi düşeceğiz. Cumartesi gün düşmüş olacaktı. Dün için. Bir önceki gün için. Ama hala da bir şey yok. Bizle maytap geçiyorlar. Ağam bizle eğlenir. Dolar kuru düştü. Varil fiyatları düştü. Ama mazot fiyatları düşmüyor niyeyse. Tabii bu sadece mazotla alakalı bir şey değil arkadaşlar. Lastik fiyatları yükseldi, onlar düşmüyor. Yağ fiyatları yükseldi, onlar düşmüyor. Parça fiyatları yükseldi, onlar düşmüyor. Ne bileyim ben nasıl olacak ya.
Evet, Kirazlı'ya doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Organize sanayi, sanayi sapaklarını geçiyorum şu anda. Buraya doğru. Havalar da soğudu arkadaşlar. Yaz, bu, bu sene yaz gelmedi ya. Bu sene öyle ara ara birkaç gün sıcak yapıyor. Sonra soğuğa dönüyor. İklimde bayağı bir bozukluk var bu yıl. Çoğu yere de arkadaşlar aşırı yağıştan e, sel götürüyor bazı yerleri. Milletin mahsulü falan filan. Yani bütün emekler de heba ziyan oluyor. Allah kolaylık versin. Geçmiş olsun herkese. Bir yandan yangın, bir yandan sel, bir yandan bilmem ne hastalığıydı, sökerliğiydi, ekonomik kriziydi. Böyle devam ediyor. Cenab-ı Allah diyorum yine her şeyin hayırlısını versin. İnşallah herkese yardımcı olsun ya.
Neyse dostlarım, Allah'a emanet olun. Herkese saygılar, selamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam edelim. Evet dostlarım, aboneliklere devam. Ee, sizlerden ricam beğen tuşuna da bol bol basınız. Şöyle her izleyen arkadaşımız beğen tuşuna basarsa seviniriz. Yorumlarınızı zaten e, bekliyoruz. Öyle çok sıkıntılı eleştiriler yapmasanız sevineceğiz yani. Ama dostlar şöyle de bir durum var. Sizlerin desteklerini de bekliyoruz yani. Katıl butonumuz var. Katılmak isteyen oradan katılabilir. Seviyorum sizleri. Saygılar, selamlar diliyorum. Bay bayınız. Tekkeköy'den hepinize hoşça kalın.